Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin başrol oyuncusu Adem karakterine can veren yakışıklı oyuncumuzdan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Bora Akkas dizi setinden eğlence dolu paylaşımlar yaptı ve oyuncularımızın hepsinden gelen en güzel set paylaşımları, set karelerini sizler için hazırladım ve sunuyorum. Set yollarındayız söyleyen Özge Yağız'ın da bu paylaşımı herkesin dikkatini çekti. Evet arkadaşlar, dizi çekimleri sırasında paylaşılan en özel kamera arkası görüntülerinin devamını izlemek için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.